Şimdi bu mutlu evliliği seri yapalım Mücahit'im. Bizim klasik seri videolarımıza devam. Nasılsın hayatım? Teşekkür ederim. Aşk tamam. Ha. Falan nasılydı? <laughs> Yorgun işte. <laughs> Bu ne ya? Ya senin eşin futbol dışında bir şey konuşmuyor mu arkadaşlarıyla? Alo Mahmut, ha oğlum ne yapıyorsunuz falan. Ha görüşelim görüşelim. Tamam ben çıkıyorum. Dur şunu hanımdan konuşayım, çıkıyorum. Eşinizle arkadaşlığınız yoksa geçmiş olsun. Sen de kafanın basmasını ölçen bir sistem mi var? Peki biz ne yapmalıyız? Uzun ve sık sohbet etmenin bir yolunu bulmalıyız.
Nasıl? Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahit, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Eyvallah, teşekkür ederim Mücahit.
Evet, yaz geliyor, düğün hazırlıkları sürüyor.
<laughs> Eyvallah.
Ama mutlu evliliği nasıl yakalayacağız diye hem evlilik öncesinde hem de yeni evliler soruyorlar. Boşanma oranları arttı, insanlar artık niye mutlu olamıyor?
Üf üf.
Bu tarz sorular var. Ne söylersiniz?
Şimdi bu mutlu evliliği seri yapalım Mücahit'im. Bizim klasik seri videolarımıza devam. Mutlu evliliği nasıl yakalarsın? Şimdi bir kere mutlu evliliği önce tarif ederim. Mutlu evlilik nedir? Önce onu tarif edelim. Mutlu evlilik ne biliyor musun? Kendini o evliliğin içinde mutlu hissettiğin ortam. Bunun içine ev deyince evi bina olarak kastetmiyoruz. Sen eş, çocuk varsa işte o kişiyle beraber. Mutlu evliliği olmadığını sana nasıl kanıtlayayım biliyor musun? Sen evli misin mesela?
Evet.
Herkes evli. Şu an biz dinleyen çoğu insan. Eğer sohbet kesildiyse evlilikte mutsuzluk artıyor. Bilimsel olarak kanıtlandı bu. Doktor John Gottman, sohbetin sıklığı ve uzunluğu ki azalırsa mutsuzluk artıyor. Bak bu mutsuzluk, bu sohbet. Bak, bak. Sohbet artarsa mutsuzluk azalıyor. Demek ki evlilikte mutluluk neye bağlıymış?
Eşler arası sohbet.
Sohbet. Ama sohbette kritik bir konu var. Ne kadar sık ve ne kadar uzun. Şu an insanlar evlilikte sohbeti ne zannediyor biliyor musun? Nasılsın hayatım? Teşekkür ederim. Aşk tamam. Ha. Falan nasılydı? <laughs> Yorgun işte. <laughs> Bu ne ya? Böyle sohbet mi olur? Sohbet denen şey bu değil ki.
Evet.
Bak tekrar ediyorum. Sohbetin uzunluğu ve sıklığı bu işte belirleyici faktör. Sohbetin uzunluğu ve sıklığı. Hocam erkekler futboldan hoşlanıyor eşim. Biz ne sohbet edeceğiz? Ya senin eşin futbol dışında bir şey konuşmuyor mu arkadaşlarıyla? Peki kadınlar, erkekler, karı kocalar niye sohbet etmiyorlar sence Mücahit?
İlgi alanları mı farklı?
Kaçış teorisi.
Yani?
Sıkıştığı yerde kaçıyor insanlar. Ne demek?
Sohbet edecek bir konu bulamadık ya, futboldan anlamıyor ya.
Evet.
Başka konu arayamıyoruz. Nereye gidiyoruz peki? O konuyu bulamayınca biz hemen arkadaşlara kaçıyoruz. Alo Mahmut, ha oğlum ne yapıyorsunuz falan. Ha, görüşelim görüşelim. Tamam ben çıkıyorum, dur şu hanımdan konuşayım, çıkıyorum. Ne oldu? Geçmiş olsun mutsuz evlilik. İnsanlar evliliği ne zannediyor biliyor musun? 150-200 bin lira harcadığı düğün masrafı, 150-200 bin lira harcadığı işte o şey, beyaz eşya bilmem ne şeyler, altınlar maltınlar. Bu mu yani evlilik? Böyle bir şey mi? Eşinizle arkadaşlığınız yoksa geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bir erkek hayatında her zaman bir erkek arkadaşıyla şey mi konuşuyor? Futbol mu konuşuyor? Bir sürü şey konuşuyor. Hayat pahalılığını konuşuyor, siyaset konuşuyor, sağlık konuşuyor, dünyadaki olaylar, savaşlar, bir şeyler. Yani mutlaka başka konu var ya. Eşinle niye konuşmuyorsun? Ya hocam işte önyargı. Ne düşünüyor erkek mesela, karısıyla niye konuşmuyor? Hocam anlamıyor ya, kafası basmıyor ya, bu işlere kafası basmıyor. Belki seninki basmıyor. Sen nereden biliyorsun kimin kafasının basıp basmadığını? Sen de kafanın basmasını ölçen bir sistem mi var? Yani hocam bende bir mekanizma var, kafa basmasını ölçüyorum ben. Ya bastı basmadı anlıyorum hemen. Bilet mi bu ya? Basıyor basmıyor. Hemen anlıyorsun. Ne yapıyorlar mücadele biliyor musun? Atıyorlar kafadan. Acımasızca atıyorlar. Ve bu çok kötü bir yere gidiyor. O yüzden uzun ve sık, uzun ve sık sohbet yoksa o evlilik için geçmiş olsun. Peki biz ne yapmalıyız? Uzun ve sık sohbet etmenin bir yolunu bulmalıyız.
Nasıl?
Bir kere ilgi zorunda hissetmeliyiz. Yani bak en büyük sorun, şu an bazı uzmanlar da bunu tavsiye ediyorlar. Kesinlikle böyle bir şey reddediyorum bak. Neyi biliyor musun?
Neyi hocam?
Yani herkesin şeyi olmalı, yani kendi hayatınız, kendi... Önce ben demelisiniz. Yani bir kişi bende. Ben diye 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 şu an aile yok.
Hocam kadın ne anlayacak bizim siyaset konuşuyoruz, futbol konuşuyoruz. Öyle diyor adam.
Şimdi bak, dediği bazen doğru olabilir ama kadının ilgi alanına girmediği için, anlayamadığı için değil. Şimdi soru şu, dünya sadece futboldan oluşuyorsa o zaman sen de futbolcu olsaydın, antrenör olsaydın. Demek senin dünyanda da sadece futbol yok, işin var, gücün var, başka başka hayat meşgalelerin var. Şimdi erkekler burada dürüst olacak.
Dürüstçe söyleyin ey erkekler. Kadın mı anlamıyor? Yoksa siz onun anladığı bir ortak sohbet alanı mı bulmuyorsun? Ama burada sadece erkeklere de değil kadınlara da söylüyorum. Kadınlar da bulmak istemiyor. Ya bir şey yapmak istemiyor. O konudan anlamıyorum. Anla ya, bu konudan da anla ya, bir konudan da anla. Anlatabildim mi? Yani burada Mücahidim, erkeklerin ve kadınların arayışlarının olmaması sorun. Yani buna gönlü yok. Yani geçinmeye gönlü yok. Yani sohbet etmeye, sohbeti artırmaya kadınların ve erkeklerin niyeti yok.
Zaten iki insan evliyse mutlaka bir ortak noktaları vardır diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Görücü usulü bile olsa mantıken uygun oluyor ya onlar.
Ya hiçbir şey olmasın. Dürüst olalım. Aynı odada bir yerde bir bekleme yerindesin. İki kişisiniz. Telefonlarda çalışmıyor. İnternette yok. Böyle asansörde durduğun gibi böyle oraya buraya bakıyorsun konuşmayayım diye. Asansörde var ya insanlar.
Herkes numaraya bakar.
Evet. Ama ne kadar? Bir saat olursa konuşursun. O 2 dakika olduğu için bakıyorsun sağa sola.
Doğru.
Hele bir saat olsun. Durduramazsın. Ayna nöron kuramı. Durduramazsın. Bak tekrar ediyorum. Ey evliler, ey evlenecek kişiler, ey eş adayları ve eşler. Lütfen sık sık uzun metrajlı konuşun. Konuşamazsanız sohbet biterse muhabbet biter.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah Mücahidim.
Bu seriye devam edelim ama.
Devam edelim.
Tamam. Görüşmek üzere hocam. Sağ olun, eyvallah.
Görüşürüz Mücahidim.